Bazı zincir marketler naylon poşet yok deyip kağıt ve bez torba satıyor. Hem de fiyatın naylon poşetin kat be kat fazlasına. Tüketicilerin şikayetleri arttı. Kamu Denetçiliği Kurumu da bu marketlere yaptırım uygulanması yönünde tavsiye kararı verdi.
Kanunen de poşet isteme hakkınız yok diyemezsiniz. Devletin bana tanımış olduğu poşet hakkımı istiyorum.
Kural tanımıyorlar. Naylon poşet yok diyerek müşterileri daha pahalı olan kağıt veya bez torbayı almaya zorluyorlar.
Bana yirmi beş kuruştan kanunen poşetimi vereceksiniz. Bana iki liradan bunu satamazsınız.
Bazı marketler artık plastik poşet satmıyor. Onun yerine daha pahalı olan kağıt ya da bez çantaları zorunlu tutuyor. Öyle ki son zamanlarda bu konuyla ilgili şikayetler arttı.
Marketlerin bu şekildeki uygulamaları asla kabul edilemez.
Ben onu tek markette gördüm. yirmi liradan falan satıyorlar.
Bazen gerçekten çok ihtiyacın olduğunda almak zorunda kalıyorsun.
Bu durumu yaşayan bir tüketici Kamu Denetçiliği Kurumu'na şikayetini iletti. Kurum marketlerin plastik poşet satmayıp sadece bez ve kağıt çanta sunmasının kanuna aykırı bir durum olduğunu söyledi.
Fırsatçılık olarak değerlendiriyorum.
Kesinlikle yanlış, katılmıyorum, almasınlar. O marketten de alışveriş yapmasınlar.
Kamu Denetçiliği Kurumu Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'na konuyla ilgili tavsiye kararı gönderdi. Denetim yapılması ve gerekli yaptırımların uygulanmasını istedi. Aslında kurallar açık, marketler çevre dostu ürünleri destekleyebilir ancak plastik poşet satışını tamamen kaldırmaları yasaya aykırı.
Tüketicilerimiz bu tür işletmeleri Ticaret Bakanlığı'na ve Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın ilgili birimlerine şikayet edebilirler.